Şu anda bulunduğumuz lokasyon e, Kırıkhan ile kuzey taraf Kırıkhan, e, Hatay Havalimanı arasında yaklaşık ortalarda bir yerdeyiz. Hemen yakın güneyimizde Gülova Köyü var. Bulunduğumuz lokasyonda e, altı Şubat iki bin yirmi üç depremi sırasında meydana gelmiş olan yüzey faylanmaları ile alakalı gözlemler yapıyoruz. Bu bulunduğumuz lokasyona beş Şubat tarihinde gelmiş olsaydınız burası tıpkı burada gördüğünüz e, alanda olduğu gibi düz bir e, tarla idi. Buradan e, tarlalar arası bir yol karşıya doğru devam ediyordu. Ancak deprem sırasında burada gelişen bu yüzey deformasyonu ile beraber, yüzey faylanmasıyla beraber jeoloji literatüründe bataklık gölü, Sekbond adını verdiğimiz bir göl oluşmuş durumda. Gölün uzunluğu, faya paralel uzunluğu yaklaşık yüz metre, faya dik, uzun, dik genişliği de yaklaşık kırk metre civarında. Ayrıca karşıdan gelen yolu buraya doğru takip ettirdiğimiz, ettiğimiz zaman yaklaşık bir metre yirmi santim e, sol yanal bir yer değiştirme meydana geldiğini e, görebiliyoruz. E, tabii buna benzer coğrafyadaki değişiklikler bu ve büyük bu, bu ve benzeri büyük depremlerde sıkça karşılaştığımız, hatta sonrasında bu fayları haritalamak, takip etmek anlamında da sık sık kullandığımız önemli jeomorfolojik belirteçler. Büyük depremler, buna benzer büyük depremler, yedi ve üzerindeki büyük depremler, özellikle doğrultu atımlı faylar boyunca gelişmiş büyük depremler arazide bir takım izler bırakır. Biz bu izleri takip ederek bu haritalama çalışmalarını yaparız.